on altı kişinin zehirlendiği iddia edilen firma sahibi sonuçların temiz çıkmasının ardından bir basın toplantısı düzenledi.
elli beş yıldan bu yana sektörün içinde bulunan işletme sahibimiz on iki yıldan bu yana da İnegöl'de Selahattin Usta Uludağ Kebapçısı adı altında gıda sektörüne hizmet vermekteydi. Firmamızda gerek Türkiye'nin değişik bölgelerinde de ve gerekse İnegöl'de hizmet ettiği on iki yıllık zaman zarfında hiçbir olumsuzluk yaşanmamıştır. Bu süre içinde ekonomik kazanç dışında hijyen, müşteri memnuniyeti ve temizliğe son derece önem veren firmamız İnegöl'de adından söz ettirmeyi başarmıştır. on iki yıldan bu yana sürekli gelen müşterilerimizin tavsiyesiyle müşteri sayımızı her geçen gün artırmış, İnegöl'de yaşanan işletme, e, istenmeyen olayın ardından sonra bile müşterilerimiz bizzat gelerek bizlere destek vermiştir. Özellikle gıda sektöründe rakip rakiplerimizin bile başına gelmesini istemediğimiz bu olay sonrası sanki yaşanan sıkıntı bizden kaynaklanmış gibi kamuoyuna açık adres vererek yapılan haberler bizleri derinden yaralamıştır. Firma olarak bu olayın bizden kaynaklanmadığını bilmemize rağmen kamuoyun bilmemize rağmen kamuoyuna hiçbir açıklama yapmadık. Amacımız Gıda ve Tarım Hayvancılık İl Müdürlüğü'nden gelecek olan raporları elimize alıp hakkımızda yapılan asılsız suçlamalara belgeleri ile yanıt vermekte. Değerli basın mensupları, İnegöl'de yaşanan ve işletmemizin açık adresi verilerek yapılan suçlamalar sizlere dağıttığımız resmi belgeler ile çürütülmüştür.
Bu yaşadığımız olay benim basından önce Birlik Başkanım tarafından bana iletildi. Daha sonra Federasyon Başkanım bu konuyla ilgili bana bilgi danıştı ama benim bu konuyla herhangi bir bilgim yoktu o, o esnada. İlginç tarafı benim haberim olmadan, basına yansımadan bu olayın Birlik ve Federasyon Başkanı'na yansımasıydı. Bu olayın takipçisi olduk özellikle o günden beri. Özellikle Başkanımız Sabri Başkanım Dönmez bu konuyla ilgili özellikle beni görevlendirdi. İlçe Tarım olsun, bu gıda firmasının sonucu ne olacak diye özellikle takip alındı. Birlik ve Federasyon Başkanımızın dahilinde. Bu, bu konu çok farklı geldi bize. Yani birden olay yansımadan, somut bir delil olmadan hemen firmanın ismi gündeme geldi. Basın yayınla çıktı ama sonradan e, yorumcular sayesinde firmanın ismi de deşifre olmuş oldu. Etik bir davranış tabii ki değildi. E, böyle bir şey varsa gereken cezanın e, uygulanması için elimizden geleni yapacağımızdan kimsenin şüphesi olmasın. Ama bizim örnek gösterebileceğimiz bir firmanın Ee, örnek gösterebileceğimiz firmanın bu duruma düşmesi de sonuçlar belli olmadan böyle suçlu ilan edilmesi de pek doğru bulmadığımızı belirtmek istiyorum. Ve bu